Kadın gazeteciler olarak aslında e, basın alanında çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Bu sorunlar elbette ki bundan on sene ya da on beş sene önceki gibi değil. E, Örneğin ben mesleğe ilk başladığımda sahaya haber takibine gittiğimizde e, ana akım medyadaki erkeklerin şiddetine, tacizine, e, tehdidine, hakaretine uğruyorduk. Çalışmamız gerçekten çok çok zordu. E, Boyumuz kısa olduğu için, onlardan cüssü olarak daha küçük olduğu için kafalarımızın üstüne, omuzumuzun üstüne kamera koyup bizi tripod olarak kullanıyorlardı. Ya da işte ellerinin tersiyle bizi alandan itip işte sen kenarda dur, bu erkek işi, biz çalışıyoruz, gazetecilik yapıyoruz, haber takip ediyoruz şeklinde tartışmalarımız olurdu. Biz o yıllarda sahadaki kadın gazeteciler, kadın muhabirler olarak bu ana akımdaki erkeklerin erkek şiddetiyle çok fazla mücadele ettik ve gerçekten o yıllarda öz savunmamızı da uygulan, uyguladığımız oldu. Bazen eylemleri durdurup bu erkek gazetecilerin yaptığını teşhir ettik. Bazen de ciddi tartışmalar yürütmüş olduk. Bugün bakımından böyle tartışmalar, böyle sorunlar yaşanmıyor. Yine buna benzer sorunları muhalif medya içerisindeki gazeteci erkeklerle de yaşamış olduk. Onlar bakımından bu kadar kaba ve görünür bir şekilde olmasa da bu şiddet bir eylem olduğunda, önemli bir eylem olduğunda işte bunu ben yaparım, sen geride dur, haber işte notları al, konuşmayı diz gibi bizim tırnak içerisinde angarya gördüğümüz işleri yaptırıp kendileri kamera önünde olmak, görünür olmak istiyorlardı. Bunlarla çok fazla mücadele ettik. Bunun yanı sıra biz kadın gazeteciler aynı zamanda polis şiddetinin de doğrudan bir mağduru durumundayız. Polisin müdahale anlarında taciz ve tehditlerine uğruyoruz çok açık bir şekilde. Ya da yaptığımız haberlerde bir kadına yönelik cinsel, kadına yönelik şiddet ya da taciz, tecavüz haberlerinde haber kaynaklarının işte onun başına gelen senin de başına gelir, yazdığın, yazdığın şeyleri yaşarsın yönünde aslında kadın olmaktan kaynaklı çok fazla saldırıya, şiddete maruz kaldık ve yıllarca, yıllardır da bununla mücadele ediyoruz. Sanıyorum iki sene öncesiydi, tarihini yanlış hatırlamıyorumdur umarım. Twitter D M'me bir kadın arkadaş yazmıştı. Bir kadının çalıştığı avukatlık bürosunda, hukuk bürosunda avukat Sezgin Keleş'in cinsel tacizine uğradığını uğradığını aktarmış ve bunun haberini yapmamı istemişti. Daha sonra biz kadınla iletişime geçtik ve bu kadın arkadaşla da bir röportaj yaptık. Bu röportaj sırasında kadın arkadaş tacize uğradığını Kanıtlamasına gerek olmadığı halde belgelerle kanıtlamıştı aslında. Yalan bir haber değildi. Bunun da altını çizmek isterim. Bir röportaj yapıldı. E, röportajda işte bu erkeğin e, taciz suçunu işlediğini, bir hukuk bürosunun sahibi olduğunu da belirtmiştik. Bu haberin yayınlanmasının ardından ben bu kişi tarafından açılan sahte hesaplar üzerinden tehdit, et, tehdit edildim. E, parmaklarım kırılmakla e, tehdit edildim. E, örgüt üyesi olduğum yönünde e, hedef gösterildim. E, aileme hakaret edildi, bana hakaret edildi, cinsiyetçi küfürlerle hakaret edildi. Bu, bunların hepsi sosyal medya platformu olan o dönemki Twitter üzerinde aleni bir şekilde e, yapıldı, açık bir hesaptan yapıldı. E, bunun ardından e, bu e, dava sürerken, yani bu erkeğin uygulamış olduğu cinsel taciz davası sürerken, davanın karar duruşmasının görüldüğü gün benim e, röportajımın çıktısını e, alıp hakime elinde e, böyle sayfayı sallayarak işte E T A editörü işte Pınar Gayip kendisine gazeteci diyor, işte bu benim haberimi yapmış. E, Burada bu davada yapılmak istenen şey şu, işte Pınar örgüt üyesidir. Bu da bu haberi para karşılığında yaptı. Aldığı parayı da işte örgüte gönderecek, örgüt mensuplarına gönderecek. Bu davanın nereye gideceği bellidir şeklinde hem taciz ettiği kadın arkadaşı hem de beni hedef göstermiş oldu. O karar duruşmasında az önce belgelerin olduğunu da söylemiştim tacize ilişkin. Karar duruşmasında bu erkek hakkında cinsel e, basit cinsel saldırı suçundan hapis cezası verildi. Avukatlar tabii e, basit oluşuna ilişkin itirazda bulundu. Bu ayrı bir konu. Dava bu yönüyle kapandı esasen. Fakat bu adam e, benimle olan husumetini kişiselleştirerek sürdürmeye devam etti. E, haberde bulduğu her türlü tırnak içerisinde açığa ilişkin suç duyurusunda bulundu. Örneğin ben haberini yaparken kendi hukuk bürosuna ait olan resmi web sitesinden bir fotoğrafını kullanmıştım. Kendisinin de bu fotoğrafla çok fazla demecinin, söyleminin olduğu sosyal medyada konuşmaları var. Kullanmış olduğum fotoğrafın en köşesinde küçük bir fotoğraf çerçevesinin içerisinde oğlunun fotoğrafı varmış. Önce bununla suç duyurusunda bulundu. Bir istismar durumunun olduğunu söyledi. Bu suç duyurusuna kovuşturmaya yer yoktur çıktı. Kararı verildi. Daha sonra E T A ile ilgili birkaç kez çalışmış olduğum Etkin Haber Ajansı ve benimle ilgili birkaç kez daha suç duyurusunda bulundu. Bunlarla ilgili bir kovuşturmaya yer yoktur kararı çıkınca bu kez işi ihbarcılığa kadar vardırdı. Benim örgüt üyesi olduğum ve E T A'nın da Örgütle bağlantılı olduğu ve bizim haberlerden aldığımız parayı örgüte gönderdiğimiz yönünde maliyeye bizimle ilgili bir şikayette bulundu. E, maliye bu şikayeti işin içerisinde bir örgüt üyeliği iddiası olduğu için e, terörle mücadeleye devretti. E, nitekim şöyle söyleyeyim, iki bin on yılında kurulan resmi bir ajansız, Etkin Haber Ajansı. Herhangi bir yerden fon, herhangi bir yerden maddi kaynak almadan e, haberlerimizi yapıyoruz. E, haberlerimizin odağı kadın, L G B T artı, hayvanlar, e, yaşam mücadelesi, ekoloji mücadelesi, işçiler, emekçiler, kent mücadelesi. Yani bu ülkede gadre uğrayanların, ezilenlerin sesini duyurmak ve onlardan yana e, haber yapmak. E, tüm e, resmi işlemlerimiz de tamamlanmasına rağmen bu soruşturma davaya dönüştü. Esasen bunların hepsini yargılandığımız davada e, anlattım. E, ama bu e, davayı erkek egemen sistemin kadın düşmanı politikalarından ayrı görmemek gerekiyor. Sonuçta e, tacize uğramış bir, taciz eden bir erkek var ortada, cinsel taciz suçunda bulunmuş olan bir erkek var. E, müspet delillerle yaptığı ortaya çıkmış ve bununla ilgili ceza almış olmasına rağmen yine bu erkeğin e, keyfi ve kişisel başvurusu sonucunda bir dava e, açılıyor ve bu davadan yirmi sekiz Mart'ta bir davada yirmi sekiz Mart'ta bir karar çıkması bekleniyor. E, savcı anlatılan her şeyi delillerle ortaya koymuş olmamıza rağmen e, mütalasını sundu ve devleti alenen aşağılama suçundan zincirleme, bu suçu zincirleme işlediğimiz iddiasıyla e, ceza verilmesini istedi. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne çok e, az bir zaman kaldı. Kadın örgütleri, kadın özgürlük mücadelesi yürüten çok e, pek çok kadın e, sokakta e, adım adım sekiz Mart'ı e, örgütlüyor, çağrısını yapıyor, meydanlarda buluşma çağrısı yapıyor. Esasen biz kadın gazeteciler de şiddetin tam ortasında, şiddetin odağı durumundayız. Çünkü e, kadın özgürlük mücadelesi yürüten kadınların e, yanı sıra e, bu mücadele içerisinde hiç olmayan, hiç yer almayan kadınların, almayan kadınların maruz olduğu şiddet, maruz kaldığı şiddeti haberleştiriyoruz. E, taciz, tecavüz suçlarını haberleştiriyoruz ve en başta dediğim, dediğim gibi bu haberlerimiz nedeniyle de hedef gösteriliyoruz. Bu bazen yargının sopası şeklinde oluyor, bazen bir terörle mücadele polisinin tehdidi oluyor, bazen gözaltına alındığımızda çevik kuvvetin fiziki tacizi ya da uygulamış olduğu şiddeti oluyor ya da haberini yaptığımız kadınların ailesindeki erkeklerin şiddetine uğruyoruz, hedef gösteriliyoruz. Bunun gibi birçok şiddete maruz kalıyoruz. Sanıyorum burada biraz çubuğu e, topyekün e, Hepimize, kamuoyuna bükmemiz gerekiyor. Çünkü biz kadın gazeteciler olarak bu suça maruz kalanların sesini duyururken aynı zamanda bu suça maruz kalanların da bizimle birlikte bir dayanışma içerisi, içerisinde olması gerekiyor. Çünkü kadın beyanı, çocuk beyanı, yani mağdurun beyanı esastır ilkesi doğrultusunda haber yapıyoruz. Bunları bir iddia olarak, bunları bir olasılık olarak, bir öne sürme olarak değil, suça maruz kalan kişinin söylemini bir haber niteliği olarak görüp, bir suç duyurusu olarak görüp haberleştiriyoruz. Esasen bizim suça maruz kalanlarla göstermiş olduğumuz dayanışmayı halkın bizim de göstermesi, bizimle de dayanışarak göstermesi gerekiyor. Bu hem halkın haber alma hakkının savunulması hem de gerçeğe erişim hakkının savunulmasıdır. sekiz Mart'a giderken bunları kadın özgürlük mücadelesinden bağımsız ayrı ele almamak gerekiyor. Bununla birlikte mücadele yürütmek gerekiyor.